için. 5 vakit namaz kılmayan yoktur içimizde artık inşallah. Varsa lütfen Allah rızası için namaza başlasın. Bak bu cumada başlasın. Bundan sonra 5 vakit namaz kılsın inşallah. Evinizde, ailenizde kılın. Allah diyor ki bu hayırları yaptınız mı? Ve ekâmes salate ve âtez zekate. Namazını hakkıyla kıl. Ve âtez zekate. Zengin Müslüman zekatını verecek. Gramı 81. Üzerinden bir yıl geçtiyse zekat Müslümana farz. Vel müfûne bi ahdihim. Verdikleri sözü tutarlar. Müslüman yalan söylemez, aldatmaz, kandırmaz, dolandırmaz. İşine geldiği gibi laf çevirmez. Borç aldığı zaman zamanında öder. Bakkala markete borç yazdırdığı zaman maaşını alınca öder. Müslümanın özelliği. Verdikleri sözü tutarlar. Sözleştikleri zaman. Ve Allah diyor ki ve sabirine, özellikle sabredenleri severim. Fil be'sai, fakirlik zamanında, zorluk zamanında ve darrayı, kötülük, hastalık, sıkıntı zamanında sabredenleri özellikle överim diyor Allah. Başımıza bir bela, bir musibet geldiği zaman inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ya Rabbi senden geldik, sana geleceğiz. Korona olduk, hasta olduk, kanser olduk, şu oldu, bu oldu. Dönüşümüz, kurtuluşumuz Allah'a. Tövbe istiğfar edelim. Namazda Allah'tan yardım isteyelim. Ve hinel be'si, düşmanla savaştığı zaman sabredenleri Allah övüyor. Düşmanla karşı karşıya geldiği zaman kaçmayan Müslümanı Allah övüyor. Birbirine söz verdiği zaman sözünde duranı Allah övüyor. Hastalık geldiği zaman sabredeni Allah övüyor. Fakirlik ve sıkıntı çektiği zaman sabredeni Allah övüyor. Celle Celaluhu. İşte ülâikellezîne, işte o kimselerdir ki sadaku, sadık oldular. Yani verdikleri sözde durdular. Ve ülâike humul muttakûn, işte onlar hakikaten müttakilerdir. Allah'tan hakkıyla korkanlardır. Allah'ın cennetine namzet olanlardır. Allah'ın cennetini hak edenlerdir arkadaşlar. Onun için imanlarımızı tazeleyelim hep beraber. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Bir de kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. İnşallah Rabbim Celle Celaluhu son nefeste bizleri imandan, Kur'an'dan ayırmasın. Allah Celle Celaluhu şu mübarek Ramazan ayı hürmetine hastalarımıza şifa, borçlarımıza eda, dertlerimize devalar ihsan eylesin. Allah Celle Celaluhu annelerimizi, babalarımızı, evlatlarımızı, eşlerimizi affı mağfiret eylesin. Rabbim iki cihanda bizleri aziz eylesin. Allah Celle Celaluhu askerimize, polisimize yardım eylesin. Bütün mazlumlara yardım eylesin. İnşallah Sizlerden topladığımız unlar vardı ya, 10 tır un oldu. 5 tanesi İdlib'e gidecek, 5 tanesi Azez bölgesine gidecek. Haftaya çarşamba ya da perşembe çıkaracağız. İnşallah yine onu grupta paylaşırım ben size. Fotoğraflarını çekip atacağım inşallah. Allah hayırlarınızı kabul eylesin. Allah nasip ederse kendim de arkasından gitmek istiyorum. Dilekçe verdim yine. Hayırları bize ulaştıralım diye. Yine hayır göndermek isteyen olsa özelden bize ulaşabilir inşallah. Allah yaptığınız ve yapacak olduğunuz bütün hayırlarınızı, hasenatlarınızı kabul eylesin. Şu mübarek cuma saat hürmetine, şu mübarek Ramazan ayı hürmetine bütün İslam alemine, bütün Müslümanlara Rabbim ferahlık versin. Bütün sıkıntılardan, şu Covid-19 belasından kurtarsın. İnşallah seneye Ramazan'da bu camide hep beraber teravih namazı kılmayı Rabbim hepimize nasip etsin inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Hakkınızı helal edin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. El Fatiha.